Bu anlamlı kongremizin dış konuşmalarını yapmak üzere ASSAM Yönetim Kurulu Başkanımız General Sayın Adnan TANRIVERDİ Paşa'mıza sözü arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lakıbetül muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Amerika, Bangladeş, Bosna Hersek, Burkina Faso, Filistin, Çad, Irak, Katar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Libya, Malezya, Mısır, Nijer, Pakistan ve Türkiye'den ve İslam coğrafyasının her köşesinden dinleyici olarak katılan misafirlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın başkan ve temsilcileri, ASSAM, Üsküdar Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ve ASDER'in mensubu değerli kardeşlerim, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlarım. Katılımlarıyla kongremizi onurlandıran Üsküdar Üniversitesi Rektörü değerli Nevzat Hocamız, Üsküdar Üniversitesi Rektör Vekili Mehmet Zelk Hocamız, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Kazım Uysal Hocamız, İslam Dünyası Sivil Teşekkürler Başkanı Sayın Avukat Ali Kurt Bey, Azerbaycan Milletvekilimiz Profesör Doktor Elman Nesirov ve Dünya İslam Müslüman Alimler Birliği Genel Sekreteri değerli hocamız Ali Karadağ'ı, ayrıca kongremizin yönetimini üstlenen değerli hocalarımızı, bildirileriyle kongremize anlam katan değerli bilim insanı ve akademisyenleri, kongremizin teknik altyapısını kurup yöneten teknik ekibimize teşekkür eder, selam ve muhabbetlerimi sunarım. Hoş geldiniz. Kongremizi şereflendirdiniz, anlam kattınız, teşekkürlerimizi sunarım. Bu yılki kongremizi dünyayı tehdit eden Covid-19 salgını nedeniyle yüz yüze yapamadık. Kısıtlamalara uyarak evlerimize kapansak da teknolojinin sağladığı imkanlardan istifadeyle kongremizi telekonferans yöntemiyle yapmak zorunda kaldık. Henüz aşısı ve ilacı yaygınlaştırılamayan bu salgın dolayısıyla hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, sağlığını kaybeden kardeşlerimize de şifa dilerim. Rabbimin bu salgın musibetini insanlık üzerinden kaldırmasını niyaz ederim. Bu kongrede ASSAM Adalet Savunanlar Stratejik Araştırma Merkezi Derneği'ni yalnız bırakmayan Üsküdar ve Dumlupınar Üniversitelerimize, İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği'ne, Adaleti Savunanlar Derneği'ne şükranlarımızı sunarım. Yurt içinden ve İslam ülkelerinden kongremize bildiriyle katılan değerli hocalarımıza, yazılı ve görsel basınımızın değerli mensuplarına en kalbi şükranlarımı sunarım. Bu vesileyle Azerbaycan'ımızı bu milli gününde Ve Balık bölgesinde dolayı da paylaşmak. Kongremiz bir sivil toplum inisiyatifidir. Konuşmamı yansıda görülen başlıklar altında sürdürmek istiyorum. Kongremizin yansıda görülen şekilde amacını, jeopolitik değerini, İslam coğrafyasının içinde bulunduğu durumu, icra edilen ASSAM kongrelerini ve bugünkü yapacağımız kongreyi özet olarak arz etmeye çalışacağım. Uluslararası İslam Kongrelerinin amacı İslam ülkelerinin ortak bir irade altında toplanması için gerekli kurumlar ve bu kurumların tabi olacağı uygun mevzuatı tespit ederek İslam dünyasına ve karar vericilere bir model sunmaktır.
Söyleme.
Bu kongremizin amacı ise konfederasyon merkezinde yürütülecek ortak savunma sistemiyle konfederasyona bağlı 9 federal bölge ve bu federal bölgelere bağlı milli devletlerde kurulacak mutasavver savunma sisteminin usul esaslarının tespitidir.
Başladı mı tercüme?
İslam ülkeleri Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın üye 193 devletin 61'ini halkı Müslüman ülkeler teşkil etmektedir. 7 milyar 632 milyarlık 7 milyar 632 milyonluk dünya nüfusunun 1,85 milyarını Müslüman ülke devletleri insanları oluşturmaktadır. 150 milyon kilometre kare olan dünya karalarının %30'unu, %30 nokta noktasını milyon kilometre karesini 61 İslam ülkesinin toprakları teşkil etmektedir. İslam coğrafyasının omurgası Asya, Afrika'yı temsilen Afrika kıtaları diyerek ASSAM Avrasya'nın karşısına bir terim ortaya koymaya çalışmaktadır. Yani Afrika, Asya ve Afrika mihverini belirlemektedir. Yine İslam coğrafyası dünya petrol rezervlerinin %55,5'ine, üretiminin %65'ine, doğal gaz rezervlerinin %64,1'ine, üretiminin %40'ına sahip olan jeopolitik konumu, ortak medeniyet değerleri, tarihi birikimiyle
Is 40%, and because of its geopolitical situation, its common civilization values, and the historical accumulation,
bir süper gücü olmaya namzet potansiyel bir güce sahiptir.
Buna rağmen İslam dünyası bu toprakların en çok müdahale edilen, Birleşmiş Milletleri en fazla meşgul eden, terör ve anarşinin topraklarında eksik olmadığı, kaynakları yabancı güçler tarafından yönetilen, insan hak ve özgürlüklerin ihlal edildiği, gelir dağılımının bozuk olduğu, siyasi, sosyal ve ekonomik istikrarsızlıkların hakim olduğu, iç meselelerini çözmek için dış güç merkezlerinin yardım ve desteğini talep eden ve muhtaç olan ülkeler konumunda bulunmaktadır. Bir devletin olabilmesi için 5 faaliyet alanının merkezden yürütülmesi gerekmektedir. Bu iç işleri, dış işleri, adalet ve savunma. Savunmanın hem sanayi, savunma sanayi hem de savunmanın organizasyonunun merkezden yürütülmesi gerekmektedir. İslam Ülkeleri Birliği için ASSAM tasavvuru. Bir seri yaptığımız kongrelerin amacı İslam ülkelerinin bir irade altında toplanması için gereken müesseseler ve bu müesseseler olması gereken mevzuatının bir model olarak ortaya çıkarılmasını sağlamak için Uluslararası ASSAM İslam Birliği Kongreleri serisi planlanmış ve uygulanmaktadır. Devletlerin asli faaliyetler alanlarını bahsetmiştik. Uluslararası ASSAM Kongrelerinin serisinin ana konuları, birincisi yönetim şekil ve İslam Birliği için yönetim şekil ve organlarının mevzuatının tespiti. İkincisi İslam Birliği için ekonomik işbirliği usul ve esaslarının tespiti. Birinci kongremizi 2017 yılında, ikinci kongremizi 2018 yılında, üçüncüsü İslam Birliği için savunma sanayi işbirliği usul ve esaslarının tespiti. Bunu da 2019 yılında icra ettik. Dördüncüsü olan İslam Birliği için ortak savunma sistemi usul ve esaslarının tespiti başlıklı kongremizde bugün icra etmeye başladık inşallah. Beşincisi İslam Birliği için müşterek dış politika usul ve esaslarının tespiti. Altıncısı İslam Birliği için müşterek adalet sistemi usul ve esaslarının tespiti. Yedincisi İslam Birliği için ortak asayiş ve güvenlik usul ve esaslarının tespiti. Ve en son 2023 yılında icra etmek suretiyle İslam ülkelerinin bir adı altında toplanması için gereken müesseseler ve bu müesseselerin mevzuatının bir model olarak ortaya çıkarılması sağlanacak.
Kongrelerimizin birincisi 23-24 Kasım 2017 tarihinde Geçmişten Geleceğe Yönetim Biçimleri başlığı ile planlanmış ve icra edilmiştir. Kongreye 28 ülkeden temsilci ve akademisyenlerin katılmış ve 31 bildiri sunulmuştur. Kongre sonucunda yayınlanan bildirgede özetle Müslüman milletlerin refahı, kurdukları devletlerin güvenlik ve bekası, dünyada barışın tesisi ve idamesi, adaletin hakimiyeti ve İslam dünyasının süper güç olarak tarih sahnesine yeniden çıkabilmesi için Asya, Afrika yani Afrika coğrafyasının mihver kabul eden İslam ülkelerinin bir irade altında toplanması gerektiğini ve bunun için de İslam ülkelerinin kabinelerinde İslam Birliği Bakanlıklarının ihdas edilmesinin ve acilen daimi faaliyet gösterecek İslam Ülkeleri Temsilciler Meclisi'nin kurulmasının gerektiği, İslam Ülkeleri Temsilciler Meclisi'nin başlangıçta İslam ülkeleri arasında meselelere ve İslam ülkelerinin iç çatışmalarına çözüm getirerek İslam Ülkeleri Kriz Yönetim Organı gibi çalışmasının gerektiği, hedefinin İslam ülkelerini bir irade altında toplayacak müesseseleri oluşturmak olacağı beyan edilmiştir. Birinci kongremiz sonucunda model olabilecek kapsamlı bir anayasa kaleme alınmıştır. 63 sayfa ve 181 maddeden oluşan Türkçe, Arapça, İngilizce dillerinde İslam Ülkeleri Konfederasyonu Anayasası model olarak ASSAM web sitesine yayınlanmıştır. Hazırlanan model Afrika İslam Devletleri Birliği Anayasası'na göre konfederasyon 5 faaliyet alanında, Bölgesel İslam Devletleri Federasyonları 6 faaliyet alanında, milli devletler de 10 faaliyet alanında yetkilendirilmişlerdir. İslam Ülkeleri Birliği sürecinde ASSAM tasavvuru. ASSAM olarak İslam Birliği'nin oluşmasını çağın zarureti olarak görüyor. Bu zaruretin İslam ümmeti tarafından idrakinin de birliğin kurulmasının ilk şartı olduğunu kabul ediyoruz. ASSAM hazırladığı model anayasayla İslam Birliği'nin tamamlanabilmesi için bir yol haritası çizmiştir ve 4 safhada İslam ülkelerinin bir irade altında birleşebileceğini değerlendirmiştir.
Önce yetkisi, imkanları, gücü, yapısı, üye sayısı, anayasa, yasa ve tüzüklerle belirtilmiş 61 İslam ülkesinin ortak iradesinin temsil edildiği İslam Ülkeleri Temsilciler Meclisi daimi olarak teşekkül ettirilmeli ve mütakiben de İslam ülkeleri konfederal bir yapıya kavuşturulmalıdır. Mütakiben İslam Ülkeleri Konfederasyonu'nun devletlerin asli görev alanları olan adalet, iç ve dış güvenlik ve müşterek dış politika usul esas ve prensiplerini belirleme çalışmaları sürdürülürken etnik ve coğrafi bakımdan yakın İslam devletlerinin ortak iradelerinin temsil edildiği bölgesel İslam ülkeleri meclisleri oluşturulmalı ve parlamentoların kararlarıyla bölgesel İslam ülkeleri konfederal yapıya dönüştürülmelidir. Bölgesel İslam ülkeleri konfederasyonları coğrafi ve etnik yakınlıkları dikkat alınarak 9 ayrı coğrafyada gruplandırılmıştır. Orta Doğu, Orta Asya, Yakın Doğu, Güneydoğu Asya, Kuzey Afrika, Doğu Afrika, Kuzeybatı Afrika, Güneybatı Afrika ve Avrupa bölgesel İslam devletleri olarak. <coughs> Bölgesel İslam Ülkeleri Konfederasyonlarının teşekkülü tamamlandıktan sonra bölgesel İslam Konfederasyonlarının merkezi yönetimleri güçlendirilerek federasyonlara dönüştürülmeli ve her bölgesel İslam Ülkeleri Federasyonları İslam Ülkeleri Konfederasyonu'na konfedere birlik olarak bağlanmalıdır. Böylece konfederasyonun hiyerarşik bağlantısı tamamlanarak yansıda görüldüğü şekilde Afrika mihverinde 61 İslam ülkesi, 28'i Asya'da, 27'si Afrika'da, 4'ü Avrupa'da, 2'si Güney Amerika'da. Milli sınırları ve yapısı değişmeden etnik ve coğrafi yakınlıklarına göre 9 bölgesel federasyon <coughs> ve bu bölgesel İslam federasyonlarının oluşturduğu konfederal bir yapı ile bir irade altında toplanarak İslam Birliği'nin teşekkülü sağlanması mümkün görülmektedir. Yukarıda gördüklerimiz yani İslam Birliği Konfederasyonu altında meclisi var, kabine var. Onun altında da 9 tane bölgesel İslam Ülkeleri Federasyonu tasavvur ediyoruz. Hiyerarşik yapı tamamlandıktan sonra merkezi müşterek irade İslam Ülkeleri Konfederasyonu Parlamentosu'nda bölgesel oluşumların müşterek iradeleri de bölgesel İslam Ülkeleri Federasyon parlamentolarında temsil edilmelidir. Parlamentolara bağlı icra organları oluşturulmalı. Merkezi ve bölgesel icra organları merkezlerinde adalet divanları ve adalet divanlarının kararlarının uygulanmasını sağlayacak ani müdahale kuvvetleri kurulmalıdır.
Asayiş ve iç güvenliğin temini için teşkilatlanma yapılmalı. Dış güvenliğin sağlanması için savunma, sanayi üretimi, işbirliği oluşturulmalı ve savunma ittifakı organize edilmelidir. Ortak dış politikaların belirlenmesi ve uygulanması için teşkilatlanılmalı, ekonomik işbirliği oluşturulmalı, İslam Ülkeleri Konfederasyonu ve Bölgesel İslam Ülkeleri Federasyonları için üye devletlerin adalet sistemleri üzerinde insan hakları ve ceza mahkemelerinden oluşan bağımsız yargı sistemi kurulmalıdır. Bu organizasyonun tamamlanmasını mütakip İslam Birliği'nin sağlandığı söylenebilir. Birinci Uluslararası ASSAM İslam Birliği Kongresi sonucunda böyle bir model oluşturmak mümkün olmuştur. İkinci Uluslararası ASSAM İslam Birliği Kongremiz 1-2 Kasım 2018 tarihinde İslam Ekonomisi ve Ekonomik Sistemler ana başlığı altında icra edilmiştir. Kongrenin sonunda yayınlanan bildirgede İslam ülkelerinin dünya standartlarının üzerinde refah düzeyine ulaşabilmeleri ve ekonomik bağımsızlıklarını kazanabilmeleri için çağın teknolojisini kullanan, üretimi teşvik eden, mal ve hizmet mübadelesine dayalı, faizsiz, emeği sermayeyi tüketiciyi koruyan, adil gelir dağılımı sağlayan, küresel güçlerin hileli yönlendirilmelerinden etkilenmeyen, özel para dolaşım sistemine sahip olan İslam Birliği yolunda ikinci adım olarak İslami bir ekonomik sistemin kurulmasının zaruri görüldüğü. Bunun için İslam ülkeleri arasında gümrük birliğinin tesisi, İslam ülkeleri arasında ortak pazarın kurulması, İslam ülkeleri arasında para biriminin kabul edilmesi, birlik üyeleri arasında ticaret bölgelerinin kurulması, zekat müessesesine ortak bir fon halinde devletlerin kontrolünde kurulması için hüviyet kazandırılması, birliğe bağlı ticaret odasının, ticaret mahkemelerinin, vakıfların kurulması, İslami elektronik dinar para biriminin Asrika dinarının oluşturulması, ortak pazar ve ortak üretim ve Ar-Ge teşvik fonu oluşturulması, ortak yatırım fonu ile kaynak planlama çalışması yapılması, Ar-Ge ve inovasyon faaliyetleri için ortak bir kuruluşun oluşturulması, İslam ülkelerinin maden, enerji, tarım, ulaşım ve telekomünikasyon ile gıda sektörlerinde İslam ülkeleri arasında kooperatiflerin el birliği sistemlerinin kurulması ve İslami finans kuruluşlarının desteklenmesi, Afrika Bankalar Arası Finansal Aktarma Merkezi yani Afrika BAFAM'ın kurulması, üye ülkeler arasında dış ticaret hacmini arttırmaya yönelik tedbirlerin alınması, İslam ülkeleri arasında ticaret merkezlerinin kurulması, tercihli ticaret anlaşmalarının yapılması, İslam ülkeleri arasında dil, din, tarih bileşkesinde oluşan kültürel yakınlığın geliştirilmesi, güçlü bir siyasi iradenin oluşturulması gerektiği deklare edilmiş ve bildirge ASSAM web sitesinde dünya kamuoyunun hizmetine sunulmuştur. Önemli sonuçlara vesile olan 3. kongremizden de özet olarak bahsetmek istiyorum. Kongre sonunda bağımsızlığın ve egemen güç olmanın başta gelen şartlarından birinin ülkelerin kullandıkları silahların kendileri tarafından üretilmesi zaruretinden hareketle Afrika İslam Devletleri Konfederasyonu kabinesinde şekilde görüldüğü gibi başkanın altında Savunma Sanayi Bakanlığı'nın 5 bakanlıktan birisi olmasının ve merkeze bağlı yansıda görülen 9 alt birimden oluşması gerektiği. Savunma sanayi ile ilgili ürün envanterleri, ihtiyaçların tespiti, depolama ve dağıtımı, yenileştirme, modernizasyon, teke ayırma, geri kazanım ve dönüşüm, faaliyetlerin Savunma Sanayi Bakanlığı'nca yapılmasına, Savunma Sanayi Bakanlığı'na bağlı olarak 9 bölgesel İslam Ülkeleri Federasyonlarında Savunma Sanayi Başkanlıkları, bu başkanlıklara bağlı olarak milli devletlerin bünyesinde de Savunma Sanayi Başkanlıkları kurulmasının, kara, deniz, hava, hava savunma, uzay, siber ve elektronik savunma sanayi ürünlerinin üretimiyle ilgili ana yüklenicilerin bölgesel İslam Devletleri Federasyonlarında, alt yüklenicilerin de milli devletlere taksim edilmesinin, savunma sanayi üretimi ana ve alt yüklenicilerinin bölgelerinde üretimini yaptığı savunma sanayi ürünü ile ilgili Ar-Ge, standartizasyon, sertifikasyon, akredisasyon, akreditasyon kodifikasyon ve bakım onarım merkezlerinin teşkil edilmesinin, savunma sanayi ana ve alt yüklenici görevi verilen bölgesel İslam federasyonlarına ve milli devletlere tahsis edilen savunma sanayi ürünleriyle ilgili meslek liseleri, meslek yüksekokulları ve üniversitelerde ana bilim dalları ihdas edilmesinin uygun olduğu belirtilmiş ve hazırlanan bildirgeler ASSAM web sitesinde dünya kamuoyunun hizmetine sunulmuştur. İlk üç kongremiz hakkında bilgi sunduktan sonra dördüncü kongremizden beklentilerimizi de ifade etmek istiyorum. Kongremiz İslam Birliği için ortak savunma sistemi usul ve esasları ana konusunda Afrika Konfederasyonu Savunma Sistemi başlığı altında incelenecektir. Kongremiz online olarak telekonferans sistemiyle yapılmaktadır. Türkçe, İngilizce ve Arapça dillerinde yayınlanmaktadır. Bildiri sunumları simultane tercüme edilmektedir. Bildiri özetleri ve bildiriler kitap haline getirilerek ASSAM web sitesine yerleştirilecektir. Bildiriler de ayrıca ASSAM Uluslararası Hakemli Dergi'de elektronik ortamda yayınlanacaktır. İcraya dönük olarak hazırlanacak kongre sonuç raporları da karar verici mekanizmalara ve İslam dünyasından tüm davetli ve katılımcılara gönderilecek ve ASSAM web sitesinde yayınlanacaktır. Kongremizin amacı konfederasyon merkezinden yürütülecek ortak savunma sistemi ile konfederasyona bağlı 9 federal bölge, bunlar tasavvur edilen tabii, ve bu federal bölgelere bağlı milli devletlerde kurulacak mutasavver savunma sisteminin usul ve esaslarını tespit etmektir. Kongrede Afrika İslam ülkelerinin jeopolitik durumunun değerlendirilmesi, küresel güçlerin savunma organizasyonları ve İslam ülkelerindeki faaliyetleri, küresel güçlerin askeri üsleri, özel askeri şirketleri, kullandığı örgütler ve vekalet savaşları, İslam ülkelerinin savunma organizasyonları, İslam ülkelerinin askeri güçleri, kara, deniz, hava, hava savunma, özel kuvvetler, siber havacılık ve uzay kuvvetleri, İslam ülkelerinin envanterlerindeki harp silah araçlarının menşei, ayrıca Osmanlı dönemi savunma organizasyonu, ayrıca dünya üzerindeki savunma ittifaklarının incelenmesi, ayrıca Afrika İslam Ülkeleri Konfederasyonu İdeal Savunma Organizasyonu'nun modern bir hal tarzı olarak Bölgesel Afrika Savunma Bakanlığı'nın organizasyonu, Konfederasyon Savunma Bakanlığı'nın bölgesel İslam ülkelerindeki savunma organizasyonları, Milli Devletlerin Konfederasyon Savunma Bakanlığı'na bağlı savunma organizasyonları konularında işlenme, incelenme ve değerlendirmeler yapılarak kongre sonunda Afrika İslam Ülkeleri Konfederasyonu için ideal bir model ortaya çıkarılacak. Mütakiben de önümüzdeki müşterek dış politika, daha sonraki müşterek adalet sistemi, ondan sonraki 2023'te de ortak asayiş ve güvenlik konuları ile ilgili konular işlenerek 2023 yılı sonunda İslam ülkelerini bir irade adına toplayacak bir modeli ortaya koymaya hedeflemektedir. Bizi bu etkinliğimizde yalnız bırakmayarak destek veren siz değerli konuklarımıza, bilimsel katkı veren üniversitelerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımıza tekrar teşekkür eder. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diler. Selam ve saygılarımı sunarım. Teknik altyapımdaki herhalde biraz şeyden uzaktan olmaktan dolayı bazı sıkıntılar oldu. Onun için de özür diliyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını dilerim.
ASSAM Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Adnan TANRIVERDİ Paşa'mıza bu güzel takdimler için teşekkür ediyoruz.